Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzla birlikte çizime artık geçiyoruz. Yeni bir parça sayfası açtım. Şimdi buradan sonra bir düzlem seçiyorum ve çizim aç diyorum. Zaten bunu yapmanın bir, birden fazla yöntemi vardı. Onların hepsini size daha önceki videolarda anlatmıştım. Şimdi çizgi komutuna gireceğim. Bunu da yapmanın iki farklı yolu var. Birincisi ve en basit olanı, aslında ikisi de basit ama en gözle görülür olanı şuradaki çizgi komutuna bir kere tıklamak olacaktır. Şimdi escape dedim, komuttan çıktım. Bir de mouse hareketlerini size göstermiştim. Sağ tuşa basılı tutarsınız. Bakın hafifçe bir ilerletiyorum mouse'umu. Şu açılan pencerede tam sol yaparsanız da line komutuna girmiş olursunuz. Bakın ben komuta giriyorum ama herhangi bir şey olmuyor. Nedeni de benden bir e, hareket beklemesi. Herhangi bir yerde, bu orijinde olabilir, farklı bir yerde olabilir. Herhangi bir yere sol tık yaparsam çizim yapmaya başlar. Ve bunu istediğim açıda, istediğim uzunlukta, istediğim kısalıkta, istediğim şekilde uzatabilirim. Ne zamana kadar? Ta ki farklı bir yerde sol tık yapana kadar. Bakın her sol tıkladığımda bir öncekini başlangıç, son tıkladığımda son nokta olarak alır ve arasına bir çizgi atar. Bakın şimdi başladığım noktaya geri döndüm. Artık bu çizime devam etmiyor. Ama komuttan da çıkmadı. Başka bir yerde de tekrar buna başlayabiliyorum. Çiziminizi kapatmazsanız sonsuz çizim yapabilirsiniz. Ama çiziminizi kapatırsanız şurası için sonlanmış, başka bir yerde devam eden çizimler yapmış olursunuz. Bunu da söylemiş olalım. Hatta bakın başladığım, yani bitirdiğim demin hani başladığım ve bitirdiğim nokta aynıydı ya. Tekrar oradan başlayarak da çizim yapabilirim. Hatta bir önceki çizdiklerimin üzerinden geçebilirim. Herhangi bir kısıtlamamız yok. Komuttan çıkmanın iki yolu var. Şimdi önce bir escape diyeyim, şu pencereden çıksın. Bakın escape diyerek komuttan çıkabilirsiniz. Ya da line çiziyorsunuz. Herhangi bir yere bakın sağ tıklayın ve şuradaki seçe tıklarsanız komuttan çıkmış olursunuz. İki farklı komuttan çıkma yöntemi var. Şimdi bunun tamamını seçip sileceğim. Tamamını seçip silmeyi nasıl yapıyorum? Klavyeden delete tuşu. Şimdi tekrardan çizim komutuna girdim. Şimdi orijinden başlayacağım. Bakın şimdi kalemin yanında bazı değerler var. Bu değerler bizim çizgimizin uzunluğunu belirler. Ama şu alta dikkat edin. Bunlar da X, Y ve Z değerleri. Bakın ben buradayken Z'de herhangi bir değer değişmezken X'te ve Y'de değerlerin değiştiğini görüyorsunuz. Bunun X koordinatında ve Y koordinatındaki almış olduğu değerleri gösteriyor arkadaşlar. Bir de şimdi şuraya dikkat edelim. Bakın şöyle geldim.
Şu anda çizgimin, yani kalemimin altında sarı bir ekstra bir işaret geldi. Bu işaret ne demek? Bakın yatay bir işaret. Diyor ki eğer sen bu çizgiyi çizersen x eksenine paralel, yani x ekseninde y'si sıfır olan yatay bir çizgi oluşturmuş olursun. Kusura bakmayın, genelde telefonumu hep sessiz alırım ama unutmuşum. Ne diyorduk? Kalemin yanındaki şu sarı işaret belirdiğinde bu demek oluyor ki x eksenine paralel, yani y'si sıfır olan yatay bir çizgi çizersin demek oluyor. Aynı şeyi bakın y için yapalım. Bakın y düzlemine paralel oldu. Yanına da bir diklik işareti geldi. Yani dik demeyelim de dikey işaret geldi. Bu işaretin anlamı da odur arkadaşlar. Böyle çizerseniz şöyle bir çizgi elde etmişsiniz. Hat elde etmiş olursunuz. Bakın hatta burası tamamen siyahlaştı. Neden? Çünkü başlangıç noktası orijin, belirli bir konumu var. Şöyle sadece bunun boyuyla oynayabilirsiniz. Bakın ne açısını değiştirebilirsiniz ne de başlangıç noktasını değiştirebilirsiniz. Gerçi bunlara değineceğiz zaten. Şunu da bir silelim. Bakın şimdi şu altta ben mouse'umu sağa sola yukarı aşağı hareket edince bakın şuradaki değerler sürekli değişiyor. Orijine bakın. Bakın orijinin değeri x'i de sıfır, y'si de sıfır, z'si de sıfır. Ama bakın şunu oynattığım zaman şimdi x değeri yetmiş nokta altı, y değeri elli yedi nokta doksan altı, z değeri zaten iki boyutlu olduğumuz için sıfır arkadaşlar. Çizgi komutunun çok sevdiğim bir özelliği var. Şimdi onu göstereceğim. Şimdi bakın gene çizgi komutuna girdim. Orijinden başlamak suretiyle çizim yapıyorum. Bakın ben çizim yaptıkça aslında yanında bana uyarılar veriyor. Mesela diyor ki şimdi yatay bir çizgi çiziyorsun diyor. Tamam. Okey, kabul ediyorum. Çizgi komutunun demin dedim ya sevdiğim bir özelliğini göstereceğim size. Şimdi şurası sizin bitiş noktanızı. Şu anda başladım çizim komutu. Eğer ki başladığım noktaya geri dönersem çizimim artık bir radüs oluyor. Bakın devam ediyorum. Bundan sonra hep radüs mü olacak? Hayır. Bakın tekrardan line'a geri döndü. Uzun bir süre line çizebilirim. Ama şu deminki son tıkladığım noktaya bir miktar ilerleyip geri dönersem şöyle bana radüsler veriyor. Bakın şu anda burası benim başlangıç noktamdı. Şu anda sol tık yaptığım yer bitiş noktam oldu. Ama line'a devam ettiğim zaman da aslında orası benim başlangıç noktama dönüyor. Bir miktar ilerliyorum ve başlangıç noktama geri dönüyorum. Bakın yine bir radüs çiziyorum. Şimdi bir komuttan çıkayım. Bakın burada bütün çizgilerin yanında bir işaret var. Bunlar ne demek? Onlara bakalım. Şimdi bakın bu çizdiğin ilk çizgi orijine çakışık demek. Şuradaki işaret çakışıklık işareti. Üzerine de gelirseniz bakın çakışık diyor. Nokta bir orijinle çakışıkmış.
Bunun yanında şu işareti var. Bu dikey çizgi demek. Geliyorum şuraya, bakın bunda yatay çizgi var. Sonra buraya bir radüs atmıştım. Bakın diyor ki radüs, yani şu teğetlik işareti üzerine de, üzerine de tıklarsanız hangi çizgiler, hangi şekiller arasında ilişki var onu görürsünüz. Bu çizgiyle bu radüs birbirine teğetmiş. Şimdi bakın şurayı bilerek yaptım ki göstereyim. Bu radüsü yaptıktan sonra çizgi komutuyla devam ettim. Bu çizgi buna teğet değil ama bu radüsün merkeziyle bakın bu çizgim çakışık. Bir tanesini seçince bakın her ikisinde yandı ve yanında da on dokuz diye bir işaret var. İkisinin aynı anlama geldiğini gösteriyor. Aynı zamanda bu çizgim bir de yataymış. Burası yine teğetlik. Ee, şimdi çizim komutuna gideyim. Şuradan gelelim. Daha farklı şeyler göstereyim. Bakın şimdi çizerken bana bir diklik işareti verdi. Diyor ki sen bu parçayı çizersen, yani bu çizgiyi bu şekilde çizersen. Şimdi en sağa bakın, şu çizgiye dikkat edin. Heh. Şu anda diyor ki o turuncu çizgiyle bunu çizersen bunlar dikey, dikey olacak. Yani doksan derece olacak diyor. Şimdi şöyle gelelim, bir paralellik de yakalayalım. Heh, bakın şu anda paralel. Sağ tarafta görünen turuncu çizgiyle şu an yapacağım çizgim paralel olacak. Eğer bu paralellik işinize gelen bir şeyse bunu bu şekilde çizebilirsiniz. Eğer işinize gelmiyorsa ve istediğiniz bir ilişki değilse hafif şeklini değiştirerek bu ilişkiden kurtarabilirsiniz kendinizi. Bir de şöyle mesela bu çizgiye çakışık yapacaksınız ama tam ortasıyla çakışık yapmak istiyorsunuz diyelim. Bakın şimdi turuncu çizgiye kalemimin sağ alt köşesinde bir çakışıklık işareti var. Bir de turuncu çizginin, çizginin tam ortasında sarı bir kare var. Eğer ben o sarı kareyi yakalarsam bakın orta nokta olduğunu gösteriyor bana. Escape dedim, komuttan çıktım. Bakın şu ikonun üzerine geldim ve orta nokta olduğunu gördüm. Şu son çizdiğim çizgi şuradaki siyah çizginin tam orta noktasıyla çakışık demek arkadaşlar bu. Şimdi bu ilişkileri çizerken verebileceğiniz gibi sonradan da ekleyebiliyorsunuz. Onu sonradan anlatacağım ama öyle bir özellik olduğunu da bilin. Hani şuraya teğet yapmak istediğiniz, aslında bu ikisinin teğet olmasını istiyorsunuz ama baştan çizerken teğet yapmadınız. Ee, bunun bir yolu var mı? Elbette var. Dediğim gibi ilerleyen videolarda ondan bahsedeceğim. Şimdi çizgiler üzerinde başka neler yapabiliriz? Ondan konuşalım. Mesela ben şu çizgiyi seçtim. Yan tarafta bakın çizgi, çizgi özellikleri diye bir pencere açılıyor. Bu çizginin var olan e, ilişkilerini şurada gösteriyor. Bir dikey özelliği varmış, bir de orta nokta özelliği varmış. Yani bu çizgi bir dikey, evet. Bir de şununla orta noktada çakışık anlamında.
Sonra bakın ilişkileri ekle diyor. Siz bunu ekstra ilişki ekleyebilirsiniz. Yatay dikey yapabilirsiniz ya da bu parçanız şey çizginizi sabitleyebilirsiniz. Bir sonraki alt seçeneğine bakalım. Ya da bundan önce şuraya değinelim. Daha sonra buraya geçeyim. Bakın bunda diyor ki açısı doksan derece. Neden? Çünkü dik. Bir de seksen dört nokta kırk iki küsür küsür bir özelliği varmış. Bu da çizgimin uzunluğunu gösteriyor. Buradaki parametreler de o. Ek parametreler var. Bu da işte, ee, daha sonra bahsedeceğim bir konu ama yine çizginin parametreleri, parametreleri, eh, konuşamadım. Parametreleriyle alakalı bir yer. Şimdi seçenekler kısmına geri dönelim. Şimdi bu çizgim seçilirken ben diyorum ki bu artık yardımcı olarak kalsın. Bakın deminki şu çizgi, deminki de bu haldeydi. Şu anda eksen çizgisine döndü. Eksen çizgisi ne işe yarar? Katılamada herhangi bir görevi yoktur. Yani ben bunu katılamak istersem burayı bir çizgi olarak görmeyecektir. Adı üstünde yardımcı eleman. Mesela şunu da gelelim. Sonsuz uzunluk diyelim. Bakın sonsuz uzunluk yapınca çizgiyi sonsuz boyutta uzatır. Mesela küçültelim. Bakın ne kadar küçültürsem küçülteyim çizginin sonunu göremiyorum. Hatta şu ekrana sığacak kadar yakınlaştır vardı ya. Şimdi normalde nedir? Mesela şu çizgiyi göremezsiniz. Ekrana yakınlaştır derseniz ekrana bu çiziminizin tamamını getirir. Ama sonsuz uzunluktaki bir çizgide aynı işlemi yapamazsınız. Adı üstünde sonsuz uzunluk. Ne kadar küçültürseniz küçültün şu çizimin sonunu bulamazsınız. Şimdi bir C T R L Z yapıyorum ve son yaptığım işlemi geri alıyorum. Bunu klavye kısa yollarında anlatmıştım. C T R L Z geri al tuşu demek. Şimdi mesela şu açılı çizgime tıkladım. Şuradaki parametreler hani kırk dokuz nokta altmış beş çizgimin uzunluğu gösteriyor ya. Buradan da buna değişiklik yapabiliyorum. Mesela diyorum ki bunun boyu yetmiş beş olsun. Bakın çizgimin boyu yetmiş beş oldu. Bir de derecesini değiştirelim. Mesela ne olsun? üç yüz olsun. Bakın şimdi de derecesi değişmiş oldu. Hmm, bir de şundan, e, çizgi çizerken bakın şu anda gördüğünüz şu mavi kesik kesik çizgiler size yardımcı olacaktır. Ondan da bahsedeyim. Devam edelim sonra çizim komutunu bitirip diğer komutlara geçelim. Şimdi başladım. İlk line'ımı attım. Bakın dik bir çizgi çiziyorum. Bakın şu diyor ki eğer bu çizgiyi burada bırakırsan şurasıyla aynı hizada bir çizgi elde etmiş olursun. Ben şimdi orayla ilişki vermeyeceğim. Burada bitirdim komutumu. Bakın uzun kesikli mavi çizgiyle diyor ki yatay bir çizgi çiziyorsun diyor. Tamam dedim. Bakın bitirdim. Şimdi şu an sarı, Yani bana orada X'teki ve Y'deki e, özelliklerini veriyor. Yani çizgimi o onlar konuşamadım. Çizgimi oraya istersem getiririm. Yatay ya da dikey çizgi elde edebilirim demek istiyor. Bakın ben şimdi böyle devam ettim. Şimdi tam o çizginin ucuna gelince bana diyor ki burada çizimini sonlandırırsan eğer şu çizgiyle şu çizginin boyu aynı olur diyor. Daha sonra da geliyorum. Diyelim bir kare çizmek istiyorumdur ya da dikdörtgen. Dikdörtgen komutuna girmedim. Basitçe böyle de çizebilirsiniz. Escape dedim. Şimdi çıktım. Bunların orta noktalarını bulmak da çok kolay demiştim. Çizginin üzerine gelirsiniz. Bakın direkt yanıyor. Bakın sadece üzerine gelince sarı bir noktayla bana orta noktasını veriyor. Orta noktalarını bulmak bu kadar kolay. İşte ölçeyim, e, C T R L Z yapalım. Ölçeyim işte yarıya böleyim ortasını bulayımla uğraşmanıza hiç gerek yok arkadaşlar. Son olarak bir de size şuradaki X, Y, Z'den bahsedeyim. Bunlar da bizim yönlerimizi gösteriyor. X yönü, Y yönü, Z yönü. Bakın ben değiştirdikçe onlar da değişmiş oluyor arkadaşlar. Bakın şöyle baktığımda bu X düzleminde yukarısı Y düzlemi, şu taraf Z yönü demek istiyor. Düzlem demeyelim de Z yönünü gösteriyor arkadaşlar. Bu videomuz bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.